Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Bugün karşınızda herhangi bir konuda ders yapmak amacıyla değil, bir mutluluğumu zat halilerinizle paylaşmak için karşınızdayım. Tam 2 yıl önce bugünlerde kanalım için dersler yapmaya başlamıştım. Şubat ayında da yayına girdi. Yani üçüncü yılına, 3 yaşına kanalımın girdiği bu benim için anlamlı ve mutlu anı siz değerli takipçilerim, izleyicilerimle paylaşmak istedim. Umarım hoş görürsünüz. Bundan sonra bu kanalımın yaş gününü sizlerle bir mutluluk paydası olarak paylaşmaya inşallah devam edeceğim. Tabii bu vesileyle de kanalımla yeni tanışan, yeni dersleri izlemeye başlayan izleyicilerimin de ihtiyacı olacağını düşündüğüm için çok kısa kanaldan, içeriğinden, amacından ve kanaldaki dersler nasıl izlenirse daha istifadeli olur. Bunlara dair de hazır böyle bir mutluluğu paylaşmışken bilgilendirmeyi de düşünüyorum izninizle. Şimdi efendim, öncelikle bu kanal benim kanalımın kendime dair tanıtım yazımda, o kısa yazımda da belirttiğim üzere insan olma yolculuğumun bir zuhuru, bir tezahürüdür. Ben kendimi arıyorum, insan olmaya çalışıyorum ve bu yaptığım şeyler de bu çabamın ürünlerinden ibarettir. Yani en kısa şekilde ifade edecek olursak böyledir.
Ve bu arada bilgilendirme açısından o kendime dair tanıtım yazımın sonuna arkadaşlar e-mail adresimi koydular. İhtiyaç duyan, özel olarak benimle oradan yazışmak isteyen, yorumda yazmak istemeyip oradan bazı şeyleri benimle paylaşmak, danışmak isteyen olursa e-mail adresimden bana ulaşabilirler. Oradan bir irtibat sağlayabiliriz. Evet, bu benim bir yaşam felsefemdir ve aynı zamanda insan olma çabamın bir ürünüdür. Böyle olunca bu amaç doğal olarak bu derslerin normal YouTube kanallarında alışık olduğumuz anlamda beni bir YouTuber kılmıyor, derslerimi de YouTube sohbetleri olmaktan çıkarıyor. Bu nedenle hep derslerimde söyledim, izleyicilerim, takipçilerim hatırlayacaklardır. Bu dersler bir beklenti için yapılmış dersler değil. Bir abone kaygısı yok, bir beğeni kaygısı yok. Bu iki unsurun hiçbirisini bu dersler dikkate almıyor. Yani hiçbir şekilde yaptığım dersler üzerinde herhangi bir etkiye sahip değil. Çünkü bu dersler benim bir yaşam felsefemin sonucu olarak ortaya çıktığından ve aynı zamanda şu fani dünyada iki hayalimden birisini gerçekleştirmeyi Cenab-ı Hak bu kanalla bana nasip ettiği için bu dersler ve bu kanal benim yaşamımdaki hayalimden, iki hayalimden birisiydi. Biri bu dersleri yüz yüze öğrencilerime yapmayı hep hayal ettiğim bir enstitümün olması, bir enstitü açabilmekti. Ve orada doğrudan karşılıklı etkileşimimizin de gerçekleşti. Yüz yüze dersler yapayım, emekli olduktan sonra geri kalan ömrüm de böyle geçsin diye düşünüyordum. Tabii ona maddi olarak benim imkanım hiçbir şekilde müsait değil, izin vermezdi. Ve o ben yaşlandıkça külfetli, zor da olabilirdi. Canlı dersler, yüz yüze dersler kolay dersler değil. <clears throat> Yüce Mevla her zaman, her an mazhar olduğum gibi bu kanalı pandemi sürecinde aklıma getirdi ve öğrencilerimin, çok değerli meslektaşlarım ve öğrencilerimin de teşvikleriyle o akademiyi ve enstitüyü sosyal medyada, YouTube'da açmış oldum. Bu benim hayatımdaki beni mutlu kılan en değerli, en önemli şeydir ve 3. yaşında son derece mutluyum. İnşallah daha pek çok seneyi devriyesinde bu mutlulukları zat hallerinizle paylaşırım. Şimdi böyle olunca tabii ikinci hayalimi merak edebilirler değerli izleyicilerim. O da bir barınak açmaktı. Kimsesiz sokak hayvanlarına sahip çıkmak, onları tedavi etmek, sahiplendirmek, bakımlarını, görümlerini yapmak, başlarını okşamak. Böyle bir barınağımın olmasını çok istiyordum. Bu çocuklarımın maddi imkanları yerinde olursa onlara vasiyetim olarak da yazacağım, onlar açsın diye benden sonra. Ama çok değerli bir izleyicim, işte bu kanalın güzelliklerinden biri de bu. Benim bu hayalimi gerçekleştirmiş adeta. Bunun hepsini yapıyor ve böyle bir Cenab-ı Hak bana bu kanalı lütfettiği gibi böyle bir dost da lütfetti ahir ömrümde. Çok mutlu oldum. Kendim yapmış gibi oldum. Çünkü bir kardeşimin aynı duygulara, benim derslerimi, kanalımı takip eden bir izleyicimin böyle bir hayalimi gerçekleştiriyor olması beni çok mutlu etti. Kendisine müteşekkirim, minnettarım, duacıyım. Onu da buradan belirtmek isterim. İki hayalim de bir bakıma gerçekleşmiş oldu. İlla benim yapmam gerekmez. Bir kardeşimin yapıyor olmasında kendim yapıyor gibi hissettim. Şimdi dolayısıyla bu dersleri kanala koyarken ve hazırlayıp yaparken tamamen bir arz olarak yapıyorum. Bir talebe karşılık da değil. Bir arzdır bu. Zaman zaman siz değerli izleyicilerimin yorumlarını dikkate alarak da bazı dersler yaptım, ders içeriklerini belirlediğim elbette oluyor ama genel anlamda bu dersleri birikimlerimi arşivlemek, tarihe bırakmak, miras bırakmak ve bu tür bilgilere ihtiyacı olan olursa onlar bunu bu sosyal medyada hazır bulsunlar ve istifade etsinler düşüncesiyle bu dersleri yapmaya çalışıyorum ve dersler de giderek gördüğünüz gibi çeşitleniyor. Okuduğumuz metinler, kaynaklar vesaireler çoğalıyor, artıyor. Çünkü vermeyi amaçladığımız, yapmayı düşündüğümüz akademik çalışmalar ve dersler bunu gerektiriyor. Şimdi bu itibarla dersler giderek daha da çeşitlenecek, ağırlaşacak ve inşallah üçüncü yaşını idrak ettiğim gibi, ettiğimiz gibi özür dilerim, 4., 5., 10. yıllarını da birlikte inşallah idrak etme imkanımız olursa bu kanalımızdaki akademik rehberlik dersleri belki birkaç bini bulacak diye umut ediyorum. Hayalim de bu. Şimdi efendim, daha önce de bahsettim. Ben hocalık hayatım boyunca zaten bu akademik rehberliği normal zorunlu müfredat derslerimin dışında hep yapmaya çalıştım zaten. Bu kanaldaki derslerde adı üzerinde bir akademik rehberlik dersidir. Emekliliği gelmiş bir üniversite hocası olarak bu rehberliği sürdürmeye çalışıyorum. Dolayısıyla kanalımla yeni tanışan izleyicilerimin özellikle bilmelerini istediğim bir husus var. O da bu dersler bir sohbet değil efendim. Biz sohbet yapmıyoruz. Daha doğrusu ben sohbet yapmıyorum ve sohbeti sevmem. Hatta sohbet yapmaktan özür dilerim, hoş görün lütfen, nefret ederim. Hele bir yerlerde gidip konuşmaktan, kalabalığa hitap etmekten vesaireden nefret ederim. Beni çok rahatsız eder, hasta eder beni. Onun için bunlar derstir. Ama ders yapmak da beni canlandırır, heyecanlandırır, aşka şevke getirir, hayat bulurum ders yapmakta. Bunlar derstir. Yani dolayısıyla bu dersleri elime büyük bir heyecanla Emsile kitabını alıp da hocanın önüne diz çöktüğüm, işte ortaokul sanıyorum birinci sınıfta mı ikinci sınıfta mıydım? O günden yıllarca sonrasına kadar akademik hayatımda çok zorluklar çektim.
Ben akademik rehberi olmayan bir hocayım. Benim hiçbir zaman gerçekten bana rehber olacak bir akademik rehberim olmadı. Ve çok zorluklar çektim. Bunun hani Nietzsche merhum diyor ya, niye bir hocam olmadı? Niye bir hocam yok? Bir öğrencilerim yok diye dertlenir ya. Evet, böyle bir şeyim olmadı gerçekten. Dolayısıyla hep o zorlukları çektiğim, zorlandığım yıllarda kendime bir söz verdim. Bir gün böyle bir rehberlik yapabilme cesaretini gösterecek kadar tırnak içinde cahil olursam, <laughs> evet, bu da bir ayrı cesaret ve tabir yerindeyse cahillik de oluyor aynı zamanda. Ben öğrencilerime bu zorluğu yaşatmayacağım dedim ve bunu yüz yüze 20 yıldan fazla yaptım çok şükür. Şimdi de YouTube dersleri olarak devam ettiriyorum ve bu dersler akademik rehberlik dersleridir. Akademik rehberlik dersleri demek, bu dersleri illa yüksek lisans ve doktora yapan ya da doktora sonrası çalışmaları yapan akademisyenleri ilgilendiriyor anlamına elbette gelmiyor. Çünkü herhangi bir üniversitede olmayıp, herhangi bir titri olmayıp bizlere ders verecek dünya kadar dışarıda insan var. Elleri öpülesi ilim insanları var. Dolayısıyla ilim sadece üniversiteye münhasır değil, alim olmak da akademisyenlerin tek elinde değil elbette. Bu itibarla kendilerini ileri düzeyde İslami ilimlerde geliştirmek, ilerlemek, onlarda derinleşmek isteyen taliplilere bir sunum, bir arz dersleridir bunlar. Ve bu dersler işte 3. yılındayız çok şükür. 2 yıldır belli bir düzen içinde ve belli bir birbirlerini izleyen, takip eden silsile içinde devam ediyor. Onun için kanalımızdaki dersler iki grup şu anda. Bir, üzerinde ikinci düzey akademik rehberlik dersleri yazanlar var. İkinci düzey. Bir de böyle yazmayan, logosunda ikinci düzey akademik rehberlik dersleri yazmayan dersler var. İşte o yazmayanlar birinci dönemi ifade ediyor. İkinci düzey olanlar da ikinci düzeyi, ikinci dönemi ifade ediyor. Eğer şöyle söyleyecek olursak, kanalımız çok şükür bir mektep, bir akademi olarak dersleri icra ediyor. Ve bu derslerde şimdi bu sene itibariyle işte bu akademiye en baştan başlayanlar 3. sınıfa doğru ilerliyor diye de yorumlanabilir. İnşallah ikinci düzey okumalarımız belli bir düzeyde olgunlaştığında, kemale erdiğinde bunun üçüncü düzeyi ve daha ileri düzeylerini de yapmayı planlıyorum. Bunları birlikte inşallah başaracağız. Bu itibarla kanalımla yeni tanışan, dersler ilgisini çeken izleyicilerimin eğer bu kanaldan istifade edeceklerse tabii ki eğer bir üniversitede de araştırma görevlisi ya da yüksek lisans, doktora vesaire de yapıyorsa tavsiyem öncelikli olarak kendi alanını ilgilendiren dersleri en başından, birinci düzeyden, sondan değil, birinci düzeyden, geriden gelerek dersleri takip etmesi gerekiyor ki önceden söylediklerimiz, önceden yaptığımız dersler bilinmeden sonradan yapılan derslerden çok fazla istifade edileceğini düşünmüyorum. Elbette istifade edilir ama sağlıklı olması için nasıl ki biz bir fakülteye başladığımızda 3. sınıftan başlamıyoruz, 4'ten başlamıyoruz. Hazırlık sınıfından, 1'den, 2'den yolculuğumuza devam ediyoruz. Kanaldaki dersler de böyle. Belli bir sırayla izlenmesi gerekiyor. Benim son yaptığım derslerde sıklıkla izleyicilerimden şu şu dersleri izlememişseniz lütfen bu dersi izlemeyin diye bir uyarıda bulunmamı da lütfen hoş karşılayın. Bu amaçla yapıyorum. Çünkü derslerin önceleri var ve ben en son yaptığım dersi o önceki derslerin içeriklerini, muhtevalarını dikkate alarak yapıyorum. Yani bir devamı var bunun. Tıpkı bir dizi izlediğinizi düşünün. Onun birinci sezonunu, ikinci sezonunu izlemeden üçüncü sezonundan başlarsanız bir şey anlamazsınız. Dolayısıyla herkes kendi ilgilendiği akademik kariyerindeki alanına göre izleyip dinleyebilir. Ama benim naçizane kanalımdaki derslerden nasıl istifade edilmeli videomda da altın çizmeye çalıştığım gibi hangi branşta uzmanlaşmak istiyorsanız isteyin, ortak dersler var. Yani tüm alanları ilgilendiren ortak dersler var. Bunların birisi mantık ve felsefeye hazırlık dersleri, diğeri de dil dersleri. İkinci düzey başladım ben onlara, dil dersleri. Bu üçünü felsefeye hazırlık okumaları, mantık dersleri hem Arapça hem İngilizcesiyle, bir de dil felsefesi derslerimi, bunları hangi branştan olursa olsun takipçilerimin, izleyicilerimin izlemelerini öneriyorum ve bu dersleri tıpkı bir fakülteye derse gider gibi açtığınızda elinizde kağıdınız, kaleminiz olmalı, notlar tutmalısınız ve bu notları arada bir tekrar edip bakmalısınız ve yeni derslerde bu efendim bilgi ve malumatın zihninizde yerleşmesini, birikmesini, oturmasını sağlamalısınız. Böyle yaptığınız takdirde ileride bana iletişimden ya da yorumlarınızdan yazarak benim de dersleri geliştirmemde çerçevesini belirleyip ayarlamamda bana çok katkınız olacağını ümit ediyorum. Bu arada yorumlar derken ben de YouTube'dan kanaldaki derslere bazen hani bakıyorum, ses nasıl olmuş, efendim tahta nasıl gözüküyor falan diye abone olarak bakıyorum. Çünkü dersleri vesaire yükleme işleriyle ben ilgilenmiyorum. Çok ondan da anlamıyorum. Onunla ilgilenen bir öğrencim var sağ olsun, o yapıyor. Öğrencim derken doçentliğe hazırlanan bir çok değerli doktora öğrencim benim. O yapıyor. Onun için de çok yorumlara da bakamıyorum doğrusu, geçmişteki yaptığınız yorumlara. Arada bir bakmaya çalışıyorum ama zaman el vermiyor. Onun için de geç görürsem beni hoş görün lütfen. Böyle dersleri bir silsile içerisinde izleyip, bir silsile içerisinde takip edip, bir dizi halinde izleyerek birikim yapmanızı öneriyorum. Son olarak da bu derslerimizin her zaman derslerde de söylüyorum, ne siyasi, ne ideolojik, ne de herhangi bir başka hedefi, amacı açık ya da örtük mevcuttur. Böyle bir amacı, böyle bir hedefi söz konusu değil efendim. Pür akademiktir. Mümkün olduğunca güncelden, polemiklerden uzak durmaya çalışan ve tamamen akademik kaygılarla ders yapan, eleştirilerini de yine pür akademik terbiye, adab, erkan içinde yapmaya çalışan bir kanal burada. Ne eleştirdiği kimselere karşı ideolojik bir düşmanlık, bir tavır, bir nefret dilimiz, hitap şeklimiz var. Eleştirsek bile saygı duyarak eleştiriyoruz. Ne de Burada bir ideoloji, bir düşünce, bir felsefe veya herhangi bir şey izleyicilerimize empoze etmek, onları etkilemek, onları efendim kendime taraf etmek gibi bir gayem var. Çünkü daha önce de söyledim, sürekli söylüyorum. Böyle hiçbir gayem yok. Onun için de hatta zaman zaman diyorum, lütfen dersleri takip etmek için size bilgi gelmesini istemiyorsanız abone olmanıza bile gerek yok bu kanaldaki dersleri izlemeniz için. Ne beğenmenize gerek var, beğeni yapmanıza, ne de abone olmanıza. Hiç ikisine de gerek yok. Çünkü bu derslerin amacı Ahmet Keleş'in bir nüfus sağlaması, bir nüfuz elde etmesi falan değil efendim. Hiç alakası yok. Ben münzevi bir adamım. Dünyayla da bir alakam, ilgim yok. Hemen hemen dünyevi olanla ilgisini, alakasını neredeyse bütünüyle kesmiş bir insan olarak bu dersleri yapıyorum. Onun için de zaman zaman sürçülisanlarım olabilir. Maksadımı iyi ifade edemediğim, maksadımı aşan sözlerim, ifadelerim bulunabilir. Bunları ben yapıp video olarak yayınlıyorum ama canlı ders gibi yapıyorum biliyorsunuz. Başlıyorum, bitiriyorum. Çok önemli bir durum olmazsa ara vermiyorum. O sözlerimden, o ifadelerimden politik imalar, ideolojik imalar ya da başka şeyler anlaşılabilir. İzleyicilerimiz de böyle anlayabilir. Beni hoş görsün, bağışlasınlar. Böyle bir niyetim yok efendim. Öyle anlaşılabilir olsa bile o sözü o niyetle söylememişimdir. Bunu bilmenizi isterim. Burası Tapduk Emre'nin de söylediği gibi bu dergah gelene de açık, gidene de. Gelene niye geldin, gidene niye gittin demeyiz buyurduğu gibi. Bu dersler ilgi duyup izleyenler için açık derslerdir. İzler, izlemez, beğenir, beğenmez, başımızın üstünde yeri vardır.
Ama zahmet buyurup eğer dersle ilgili söyleyecekleri bir şey varsa bunları elbette yorumlara yazıp söylemelerini beklerim. Ona çok da saygı duyarım. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. Ancak eleştiri anlamında bir yorum yazacaksa bir izleyicimizin bunu tek bir dersi dinleyerek, izleyerek yapmaması gerektiğini, ilgili derslerin bütününe hakim olduktan sonra bir değerlendirme, bir eleştiri, bir yorum yapmasını daha sağlıklı bulurum. Bundan daha da memnun olurum. İnşallah amatörce başladığımız ve amatörce de sürdürdüğüm, muhtemelen sonuna kadar da böyle amatörce devam ettireceğim bu derslerimizin 3. yılının hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Birlikteliğimizin ve beraberliğimizin de daim olmasını, sağlıkla, afiyetle sürmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum efendim. Hepinize hürmetlerimi arz eder. Bir sonraki inşallah akademik dersimizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz.